Hava basınçlı, rüzgar sakin, görüş kısıtlı.
E, Trakya bölgesinde toplam bizim üç yüz on dokuz adet orman yangın işçimiz şu an hazır olarak yangınlara müdahale etmek için görevli. Bunun yanında kırk sekiz yangın ilk müdahale aracımız, on altı e, yangın arazözümüz, beş su, su tankerimiz e, ve e, on iki kule olmak üzere altı da on iki sabit kule, altı da insansız kule olmak üzere yangın hazırlıklarımız tamamlamış ve e, şu an yangınlara müdahale etmekle bekliyoruz. Son on yılda toplam üç yüz yirmi dört yangında e, dört yüz doksan yedi hektar orman alanımız zarar gördü. Tabii Orman Genel Müdürlüğümüzün yapmış olduğu Çalışmalar ve vermiş olduğu talimatlar gereği yanan alanlar yılı içerisinde ağaçlandırılmakta ve geçmişten günümüze Trakya e, genelinde Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli illerinde e, elli iki milyon fidan dikilmiştir. Yangınların meydana gelme sebeplerini e, araştırdığımızda yüzde seksen dokuzu insan kaynaklı. Bununla beraber son yıllarda anız yangınlarında bir artış görülmekte. Bununla ilgili de e, köylülerimiz ve ilgili e, birimlerle irtibat halinde çalışmalarımız devam etmektedir. Genel Müdürlüğümüz bu yıl dünya, e, on dört tane insansız hava aracını orman yangınlarıyla mücadelede kullanmaktadır. İnsansız hava araçlarıyla almış olduğumuz görüntüler Ankara'da Orman Yangınlarıyla Mücadele Daire Başkanlığı'nda bulunan Yangın Yönetim Genel Merkezi'nde e, bu veriler incelenmekte. Yangının davranışı, nereye gideceğiyle ilgili tahminlerde bulunarak ona göre müdahale şekilleri tespit edilmekte ve buna göre müdahale şekil, müdahaleler yapılmaktadır. TRAKYA'DA Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli'de on iki sabit kulemiz, altı mobil gözetleme kulemiz var. Sabit kulelerimizde yedi yirmi dört personelimiz bulunmakta ve bu personel ormanlarda çıkabilecek bir yangını direkt en yakın ekipleri hareket ettirerek bizim ilgili birimlerimize sırasıyla haber vermekte. E, tabii bu bizim için çok önemli. Yangına ne kadar erken müdahale edersek çok önemli. E, ayrıca altı sabit, e, on iki sabit kulenin yanında altı mobil kulemiz var. Bu altı mobil kulemizden de e, özellikle kritik günlerde, kritik gördüğümüz noktalarda bunları römorkların üzerinde kurulu güneş panelleriyle çalışan bunları ilgili noktalara çekerek oralarda da yirmi dört saat gözetleme sağlıyoruz. Tabii yangın erken haber alması ve erken ulaşılıp erken müdahale edilmesi çok önemli. Bununla ilgili ülkemiz ortalaması on bir dakika. Biz bunu dünya standartlarının üzerinde bir durumdayız. İnşallah daha aşağılara çekmek istiyoruz. Ee, vatandaşlarımızdan da ricamız olası bir e, yangın gördüklerinde yüz on ikiye haber vermeleri, bir yangın itfaiye aracı gördüklerinde, yangın orman yangın arazözü gördüklerinde bunu derhal e, yol müsaadesi ederek yangına erken ulaşmasını sağlamaları.